Anne. Efendim yavrum, efendim. Ne giyeyim ben üstüme? Bunu giyeyim mi? Ya kızım zaten üstünde o var. He, unutmuşum ya, pardon. Aa, süper, hemen kostümümü giyeceğim. Giy bakayım kızım, nasıl oldu? Oluyor ya, giy. Tamam, güzel oldu. Anne, te anne te telefonlarımızı verir misiniz? Lütfen ya. Dur. Alayım ben. Dur. Bu sesin, bu ses, bu ses nereden geliyor acaba ya? Evin geneli öyle ya. Asla değişmez zaten. Ne giysem ben? Boş ver ya, giymem. Tokam. Dur bir fotoğrafımı çekeyim aynada. Eh kızım, iyice havalara düştünüz. Neyse. Ah, kapı çaldı. Biz, biz bakarız. Ben de bakacağım, ben de bakacağım. Deniz geldi, Deniz geldi. Ya beni bekleyin çocuklar. Deniz geldi. Hoş geldiniz. Ya, hoş, gel hoş geldin anneciğim. Hoş bulduk kızım. Aa, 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 kumşal. Aa, Deniz. <laughs> Oynayın bakalım. Neyse. Anne biz çıkıyoruz. Anne. Tamam, ben burada kalacağım zaten. Anne ben biz çıkıyoruz. Bugün anaokulunda çocuklara bakacağız, bebeklere. Herkes kardeşini tutsun arkadaşım. Evet, gidiyoruz şimdi anaokuluna. Evet. Diyoruz. Geldi. Çok güzel. Ah, şurayı değiştireceğim hemen. Abi böyle bir şey yok ya. Ne koyacağım biliyorum buraya. Çünkü çok güzel bir şey koyacağım. Hatta şunu şuraya kaydırıp buraya onu koyayım. Aklımdaki şeyi. Aynen. Şuraya. Yani sığar. Sığar sığar. Neredeydi? Ha, buradaydı evet. Nerede ya? Nerede? Ya Allah'ım ya. Bir saat bunu mu arayacağım ben? Burada, buradaydı.
Herhalde burada değil. Yani burada bir yerde. Ki ben bunu... Aha şurada şurada. Heh, tamam. Evet. Çok güzel oldu. Evet. Şimdi çocuklarımız gelecek birazdan arkadaşlar. Buraya bütün çocukları toplayalım. Bebişler neredesiniz? Bir. Kaç kişiler? Dört kişi var burada. İki kişi geçeceğim yani. İki kişi de zaten gelecek. Bu ne ya? Çok küçüğümüş. Şunu giysin. Şu gelsin bence. Fındık. Neyse. Bu mu olsa acaba? <clears throat> Bunu seçtim. Şu mu olsun? Ben şu olsun. Al şu e, sabun elinde. Gel buraya. Neyse tamam. Ay bence çok tatlı oldu. İkisi çok tatlı. En, en çok bu tatlı. <laughs> Ne kadar da kötü. Hemen bakıcılarımız gelsin. Bunlar değil ya. Bak, bakıcı bunlar işte. Çocuklar biz geldik. Hoş geldiniz. Hoş bulduk çocuklar. Hoş bulduk. Telefonlarımızı bir yere bırakalım gel. Al sen benimkini, ben çocuklarla ilgileneyim. Tamam. Tamam. Çocuklar hadi bakalım bak. Biz bahçeye çıkıyoruz, siz burada oynayın. Tamam. Tamam. Biz buraları düzenleyek. Merhaba, benim adım Kırmızı, benim adım da Deniz. Biz çok iyi arkadaşız. Biz de çok iyi arkadaşız. Kıskanın. Neyse biz ikimiz de kankayız. Değil mi? Biz de ikimiz kanka. Ya da sen git ya. Biz ikimiz kankayız. O benim ilkokuldan, ay anaokulundan iyi, iyi, çok iyi arkadaşım. Ya sanki e, hiç çok anaokuluna gitti yani. Ay. Ay ne diyorsunuz ya, ben seni istemiyorum. Ben canım istiyorum. Tamam ben de seninle olurum o zaman. Ben seni seviyorum. Çocuklar. Çocuklar. Gel buraya. Ne kavga etmeyin. Kavga etmeden oynayın. Hocam ben benim çok tuvaletim geldi. Tamam. Ay tamam git sen yap. Yapma yapma yapma. Ne oldu kalktım ne oldu? Bekle burada arkadaşlarım bahçeye çıksın bari. Yani. Ya of.
Biz niye yukarı çıkıyoruz ya? Gel gel canım kardeşim gel. Ben buraya saklanacağım. O beni duyamazlar artık. Yuhuu! Havaya açtım ha kalbimi. Ay bekleyin beni, bekleyin. Ben de koyularımı havaya açacağım. Ama şu çok eğlenceli. Ben buna bineceğim. Ben de bineceğim. Ya hayır, zıplayın çocuklar. Oraya oturmak yok. Allah'ım. Oraya oturmak yok. Çocuklar. Tamam tamam, buraya çıktık. Hmm. Allah Allah ya. Öteki çocuklar geç kalmış. Şimdi geliyorlar arkadaşlar. Dur dur. Ben de. Ben geldim. <laughs> Neyse. Ya kanka fındık burunu. Ya kanka öyle deme, öğretmenimiz bizi yani. Ya ne diyorsun, ne fındık burunu ya? Ne fındık ağrısı ya? Havaya açtım ellerimi, seni de almadım ellerime. Ben buraya oturacağım. Sonra saklanacağım, beni göremeyeceksiniz işte. Çocuklar ya. <clears throat> Gelin çocuklar, hadi kumda oynayın. Biz çok iyi kankayız kumda. <laughs> Abartma ya, abartma. Sen de fena abartıyorsun ha. Bunu bil işte. Ben de kovayı tutayım ben de ben bir yandan piu piu yapalım. <laughs> Hocam. Hocam. Ay aa, aa. Ya çocuğum beni ıslatmasana, ne yapıyorsun ya? Pardon hocam. Ay, sırılsıklam oldum, ne güzel demirli şeylerim paslanacaklar. Onlar bu arada yani paslanmaz demeyeceğim. Değil mi? Bilmiyor muydunuz? Benim annemden ailesi var. Ya sana soran kimde? Ya kanka seni bulamayacağım ya. Neyse. Arkadaşlar aradan iki saat geçer ve bahçede oynarlar. Bir dört saat geçer, bahçede hala oynuyorlardır. Çocuklar uyku vakti. İki kişi burada uyuyacak. İki kişi okey, iki kişi de sizsiniz. Elindekileri bırakın. Ay, burada değil ya. Şurada uyuyacaksınız. Ya fındık. Çocuklar siz ikiniz burada uyuyacaksınız. Kapatın şeyinizi, orası sıcak olur. Gel. Siz dördünüz gelin yatakta uyuyacaksınız. Dördüncü nerede?
Dördüncü yok. Ha burada. Üf, tamam ben tuvaletimi yapıp geliyorum. Hala orada mısın çocuğum dört saattir ya. Oyun oynuyordum hocam. Tamam oyunu oyunu. Neyse şuradan gidilmiyor mu ya? Neyse siz, siz ikiniz hadi yatağa. Siz, sen de sen de eşinle beraber yatarsın. Neyse hadi. <clears throat> Yat. Sen de yat. Sen de yat çocuğum. Tamam tamam yaptım. Ellerimi yıkayacağım ama dur. Bunu alayım. Ellerimi dökeyim. Kapatayım. Yıkayayım ellerimi. Tamam. Tamam ben ellerimi yıkadım. Sabunu da döktüm. Şimdi bayağı bir şey varmış. Bunu da. Gel. Biz de şu bu şeyi temizleyip, tuvaleti temizleyip oyunu odasını toplayalım. Ya ne yapıyorsun? <laughs> Bebek tuvaleti o. Biliyorum. İyi dur. Çıkır çıkır çıkır. İyi. I. Kıracağım. Neyse. <clears throat> Elini yıkasana ya. Temizledin şeyi. Ha, aynen. Bebek sabunu, bebek pudra sabunu ama. Ya. Tamam. Tamam şurayı da toplayalım artık. Bitsin. Bunun üstünde duruyor. Evet çocuklar eve gitme vakti geldi. Ve bir saat geçer aradan arkadaşlar. Aileleri onları almaya gelir. Geldim, geldim. Geldim, geldim çocuğum. Gel çocuğum sen de. Ya bırak çocuklarımı. Git şuradan. Yani arkadaşıma, kardeşime. Sen de gel buraya. İki kişi daha var burada. Evet. Alın ailelerinizi. Ve bugünkü videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bir de bunları alıp gidiyoruz evimize. Görüşürüz.